Podcast'imize tekrar hoş geldiniz. Bugün yüz okuma odaklı yaşam yolculuğumuza devam ediyoruz. Yaşamın sonraki yıllarına, 50 ile 100 yaş arası belirli yüz özelliklerinin bu aşamalarda talihinizi ve refahınızı nasıl yansıttığına odaklanacağız. 50 ile 60 yaş arasıyla başlayalım. Bu dönemde şansınızın filtrum, burnunuz ve üst dudağınız arasındaki o küçük oluk ve tabii ki dudaklarınızın kendisi tarafından yönetildiğine inanılır. Çin'de yüz okumada ağız ve çene yaşlılığınızda nasıl bir hayat yaşayacağınızı gösteren temel göstergelerdir. Peki iyi bir yaşlılık geçirmek ne anlama geliyor? Çin kültüründe iyi bir yaşlılık sadece uzun yaşamakla ilgili değildir. Etrafınızda destek ve sevgi olmasıyla ilgilidir. İdeal olarak sizinle ilgilenen çocuklarınız ve torunlarınız olacak ve ileriki yıllarınız arkadaşlık ve neşeyle dolu olacaktır. Öte yandan kötü bir yaşlılık, aile veya mali istikrar olmadan yalnız yaşamak anlamına gelecektir. Bunu kimse istemez, değil mi? Peki çenenizde ne aramalısınız? Genel olarak geniş, etli, yuvarlak bir çene ileriki yıllarınızda refahın bir işareti olarak kabul edilir. Sizi seven insanlarla çevrili olacağınızı gösterir. Ancak keskin veya sivri bir çeneniz varsa bu muhtemelen aile desteği olmadan daha yalnız bir yaşlılığa işaret edecektir. 60 ile 70 yaşlarına doğru ilerledikçe odak noktası çeneye kayar. Bu özellikler bize bu aşamadaki yaşam kalitesi hakkında ipuçları verir. Tekrar ediyorum, buradaki geniş ve iyi tanımlanmış özellikler yaşlılık yıllarınızda güç ve desteğin bir işaretçisi olacaktır. Güçlü bir çene dayanıklılığı temsil edebilir ve çeneniz belirginse etrafınızda destekleyici bir ağınızın olacağını gösterecektir. Şimdi 70'ten 100'e kadar olan yaşlardan bahsedelim. Bu noktada 70 yaşına gelen birçok kişi zaten oldukça şanslı hissediyor ve hissetmeliler de. Pek çoğumuz o kadar uzun yaşayamayabilir, öyle değil mi? Yüz okuma uygulayıcıları genellikle bu ileri yaşlardaki insanlar için okuma şansı yakalayamazlar. Ancak yine de bu pozisyonları dahil ediyoruz. Peki yüzün geri kalanı bize hayatın bu son aşaması hakkında ne anlatıyor? Yüzün 100 yıllık haritası her şeyi kapsar ve hayatın her yılını yüzünüzün belirli bir bölümüne atar. Gözlerinizden kulaklarınıza ve burnunuza kadar her bir özellik hayatınızın belirli bir aşamasını yönetir. Örneğin 50'li yaşlarınızdayken ağız şansı denen sınavdan geçersiniz. Bu ağzınızın şekli ve boyutunun o sırada hayatınızın kaderi hakkında fikir verebileceği anlamına gelir. Bu özelliklere bakarak uygulayıcılar hayatınızın her 10 yılda tam olarak nasıl gelişebileceğini belirleyebilirler.
Bu yaş pozisyonlarının haritalanma şeklinin erkekler ve kadınlar arasında farklılık gösterebileceğini belirtmek önemlidir. Bazı özellikler evrenseldir ancak diğerleri olmayabilir. Bir yüz okurken uygulayıcıların bu farklılıkların özellikleri öğrenmeye başladıkları ilk yıllarda farkında olmaları gerekmektedir. Bunun sizin için nasıl geçerli olduğunu görmek istiyorsanız bu pozisyonları incelerken bir ayna alıp kendi yüzünüze bakmanız yardımcı olacaktır. Yüzyıllık haritaya aşina olmanın harika bir yoludur. Yüzünüzün her bir parçası hayat hikayenizin küçük bir parçasını barındırır ve haritayı anlayarak nereden geldiğinizi ve nereye gittiğinizi düşünmeye başlayabilirsiniz. Bugünkü bölüm için hepsi bu kadar. Umarım yüz okuma yoluyla yaşlılık yıllarının bu keşfini benim kadar büyüleyici bulmuşsunuzdur. 100 noktayı ayrıntılı olarak ele alacağımız bir sonraki bölüme kadar yüzlerimizin özelliklerindeki gizli anlamları ortaya çıkarmaya devam ederken bana katılın. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve önünüzdeki yolculuğu düşünmeye devam edin. Hoşça kalın.